Herkese merhabalar. Biberli masaj jelimizle yeşil at kestanesi nerelerde kullanılır? Hemen bahsedeyim. Kırmızı biberli masaj jelimiz yağ yakımı ve selülite karşı yardımcı etki gösterir. İçerisinde C vitamini, kolajen, ısırgan otu ve zencefil vardır. E, zencefil ile cildin nem dengesi düzenlemeye yardımcı olur. E, ısırgan otu eklenerek de cildin mineral dengesini sağlamaya yardımcı oluyor. Romatizmal ağrılarda masajla birlikte ağrıları hafifletici özelliği vardır. İçinde mentol bulunur. Mentol serinletici ve ferahlatıcı etkisiyle kasların gevşemesine yardımcı olur. Aynı zamanda bölgesel incelme için de kırmızı biberli masaj jelini kullanabiliyoruz. Yeşil at kestanesi. At kestanesi sarı kantaron özü ile cildi rahatlatıyor. İçinde nane, mentol ve esansiyel yağ var. Bacaklarda varis dolaşımını düzenliyor. Her türlü ağrıda ağrı hafifletici özelliği vardır. Bel, boyun, fıtık, eklem, sırt ve baş ağrısında ağrıyı hafifletir. Soğuk algınlığına iyi gelir. Göğsü yumuşatır. İltihap kurutucu sebebiyle varis, flebit ve hemoroid yani basur tedavisinde kullanılır. Öksürüğü keser. Aynı zamanda yeşil at kestanesi de güçlü bir antioksidandır.